E, Sayın Ekmen, tekrar hoş geldiniz. E, şöyle bir soru sormam acaba uygun düşer mi? Çünkü ben açıkçası bir seçmen olarak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan en son A K P kongresinde e, muhalefete de dizayn edeceğiz e, deyince bir seçmen olarak çok endişelendim. Siz bir muhalefet partisi olarak endişelendiniz mi? Ve bu dün yapılan çağrının ve sonrasında muhtemel gelişmelerin bu sözü edilen e, muhalefete dizayn verme bağlamında e, iktidara bir imkan sağladığını düşünüyor musunuz?
Türkçe'de bir e, ifade vardır. E, abdestinden şüphesi olmayanın namazından da şüphesi olmaz diye.
Güzel. <laughs>
Biz Deva Partisi adına bu niyet, arzu, istek Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, sözlerinden, e, ağzından dökülmemiş olsa da uzunca bir süredir gözlemlenen bir şeydi. Ama Deva Partisi adına bir kaygı duyduğumuzu ifade edemem. Ancak bir miktar tabii Deva Partisi'ndeki ben dahil bazı arkadaşların AK Parti kökenli olmasından gelen bir olağan şüphelilik durumu altında yaşıyoruz. Bu da bizi biraz da doğrusu rahatsız da ediyor. Ama böyle bir dizayn için muhtemelen dönüp önce bir İYİ Parti'ye bakmak gerekecek. Orada olan biten ve muhtemelen olacak ve biteceklere, daha sonra da diğer partilere bakmak mümkün olabilir. Tabii bu çağrı önemli bir çağrı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçmişte neredeyse bütün iktidarlar döneminde dördü Erdoğan olmak üzere en az on üç kere görüşmeler yoluyla P K K'yı silahsızlandırmaya çalışmış ama her birisi kendine özgü bir hikayeyle bir şekilde başarılı olamamış. Bu girişimlerin arasında uluslararası örneklere ya da literatüre en uygun olan belki Oslo'ydu. Her biri için de yine dünya örneklerinden ve literatürden bazı anlatılar ve örneklerle eşleştirebiliyorduk. Ama galiba bu sonuncusu en atipik olanı. Ne Türkiye'nin kendi deneyimindeki var olan on üç örnekten birine benziyor, ne de Güney Afrika'dan Kolombiya'ya, Filipinler'den İrlanda'ya kadar dünyada yaşanmış bildiğimiz örneklerden herhangi birine benziyor. Böyle bir atipik örneğin e, Sayın Bahçeli tarafından görünür kılınmasının da sadece milliyetçi seçmenin ve devlet bürokrasisinin sürece uyumu, e, bariyerlerin kaldırılması açısından değil, Sayın Bahçeli'nin tarzından kaynaklanan da bazı etkileri olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Örneğin yirmi iki Ekim ve beş Kasım konuşmalarında hiç umulmadık bir şekilde e, umut hakkı ve gelip e, mecliste e, Öcalan'ın bir çağrıda bulunabileceği imkanından bahsetmesi gibi. E, bir önceki son iki bin on üç çözüm sürecinde Yanılmıyorsam kırkın üstünde İmralı trafiği yaşanmıştı heyetler. Çoğunluğu sabit ama biraz da değişken heyetler. Bu kez ikincide bile bitirmek bir hedefti. Üçüncüye kalınca sanki uzamış gibi bir e, his oluştu. Hatta orada şöyle bir hoş detay var. Cuma günü açıklama bekleniyordu, Perşembe'ye çekildi. <laughs> Yani bu kadar dinamik, bu kadar atipik bir sürecin nasıl gelişeceği, hangi nihai hedeflere nasıl ulaşacağı ve bunun Türk siyaseti üzerindeki olası etkilerini e, konuşmak için doğrusu e, gözaltına alınan müneccim kadar, astrolog kadar e, uzgörü sahibi olmak gerekir belki.
Ama şöyle bir şey de yok mu? Çok özür dilerim, sözünüzü kestim ama bugüne kadar bir silahlı mücadelenin olması Türkiye'deki siyasi partiler tarafından Kürt sorununa çözüm konusunda herhangi bir kelam etmeme, bir söz söylememenin büyük ölçüde gerekçesi olmuştu. Şimdi haklısınız, A K P ya da M H P'nin, çünkü birazdan Sayın Kurt'a da soracağım, henüz bir yol haritası var mı yok mu belli değil ama günün sonunda en azından P K K lideri Abdullah Öcalan'ın böyle bir çağrı yapmış olması ve bilebildiğimiz kadarıyla P K K'nin de buna uyacağı, uyacak olması, e, sizin gibi partiler için aslında iktidar ne yaparsa yapsın, biz muhalefet olarak artık silahlar ortada yoksa biz de politikalarımızı bu silahların gölgesinin kalktığı ortamda daha özgürce e, oluşturabiliriz zemini oluşmadı mı? Dolayısıyla bu zeminde sizin bir Kürt politikanız nedir? Kürt sorununa çözüm politikanız nedir? Aynı soruyu soracağım. Siz meseleyi kolektif ya da bireysel haklar çerçevesinde görüyor musunuz? Hangisinin daha sizin politikalarınıza yakın? Bu e, e, minvalde bir cevap rica edeceğim.
Teşekkür ediyorum. Bu çağrının Türk ve Kürt siyasetinde yaratacağı etkiler gerçekten inanılmaz derecede pozitif gözüküyor. Ancak bu meselenin tehlikeli bir alan görüldüğü, bu meseleye üzerine söz söylemenin kolaylıkla P K K ile, DEM'le ya da başka iddialarla lekelenebileceği bir dönemde dahi, yani iki bin yirmi yılında Deva Partisi kendi parti programında Kürt meselesinin ana parametrelerini çok büyük bir özgüvenle ele almış ve önerilerini getirmiş bir partidir. Zaten bizim parti programımız hak ve özgürlüklerle başlar. Kürt meselesi bağlamında da anayasal vatandaşlık, ana dilde eğitimin önündeki engellerin kaldırılması, kültürel hakların geliştirilmesi ve güvence altına alınması ve yerel yönetimlerin güçlendirilmesi noktasında çok net ifadeler var. Bu ifadelerle de yetinmedik. Partimizin farklı alanlarda yayınladığı eylem planları arasında hacim olarak, içerik olarak en yüksek olanı temel hak ve özgürlükler eylem planıydı. Parti programında ifade edilen bu görüşleri kuruluştan yaklaşık on sekiz ay sonra bu eylem planıyla bir kere daha teyit ettik. Bu anlamda bizim için açılacak yeni bir alan olmayabilir. Biz zaten bu konuda e, söyleyeceğimizi söylemişiz ve en önemlisi bütün bunlarla birlikte Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan birçok konuşmasında e, Kürt meselesiyle çatışma çözümünün imkanlarını ayırmayı ve Kürt meselesiyle ilgili, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi vatandaşlarıyla ilgili yapması gereken adımları herhangi bir silah bırakma şartına ve sürecine bağlamadan yapması gerektiğini, ancak bütün bunlar yapıldıktan sonra dahi, yani P K K'yı üreten kök sebepler ortadan kaldırıldıktan sonra dahi dünyada örnekleri olduğu şekliyle çatışma çözümü imkanlarından faydalanılarak P K K'nin silahsızlandırılması gerektiğini de ifade etmiş bir e, e, partiyiz. Genel Başkanımız ve birçok arkadaşımız bunu ifade etmiştir. Ancak bizim durumumuz ve pozisyonumuz bu. Ancak Türk siyaseti açısından gerçekten e, çok ciddi ve önemli bir e, merhaleye geçiyor olabiliriz. E, o da hem e, Türk siyasetçisi olup, yani Türkiye'nin geneline hitap etmeye çalışan, orijin olarak Türk olan siyasetçilerin bu meseleyi bildiği halde bir devlet ve devlet bürokrasisini, iki milliyetçi seçmeni ürkütmeme kaygısıyla kendini doğal bir e, otokontrole, doğal bir fren mekanizmasına tabi tutması söz konusuydu. Bu önemli ölçüde kalkabilir.
Şimdi kalktığı noktada belli ki bir anayasa değişikliği gündeme gelecek. Dolayısıyla da e, ben açıkçası kişisel olarak sizin e, Deva Partisi'nin bu konuda e, devletin kısıtlarının ötesinde oldukça Türkiye şartlarında özgürlükçü bir e, Kürt politikası izlediğini e, düşünenlerdenim. Dolayısıyla da sorum şu, bir anayasa değişikliği söz konusu olduğunda, meclise geldiğinde Deva Partisi'nin örneğin bir kırmızı çizgisi var mı? Ya da bu açıkladığı Kürt politikası çerçevesinde e, hangi anayasa değişikliklerine hangi tutumu alır? Bu konuda bizi biraz aydınlatır mısınız?
Doğrusu biz yeni anayasa tartışmalarına ciddi bir şekilde mesafeli durduk. Çünkü mevcut anayasaya dahi uymayan, anayasanın en büyük garantörü olan Anayasa Mahkemesi kararlarını yok sayan ve hatta Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını ileri süren bir iktidarın daha iyi, daha yeni, daha özgürlükçü bir anayasa yapma iddiasını ciddi ve samimi bulmadığımızı ifade edelim. Ancak bir an için bu niyetlerinde ciddi olduklarını kabul edeceksek, seçimden hemen sonra yapılan bu tartışmanın sadece bir yıllık bir gündem karartma işlevini gördüğünü, Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un yapmış olduğu sınırlı temas dışında yeni bir anayasa yapmaya ilişkin ne metodolojik bir önerinin ne de içeriğe dair bir e, fikir veya e, görüş tartışmasına açılacak bir temel başlangıç metninin ortaya konulmadığını görüyoruz. Şimdi çok farklı bir e, iktidar tecrübesiyle karşı karşıyayız biz Türkiye'de. E, Öcalan'a yapılan çağrı ve e, umut hakkını eğer yirmi beş Eylül'de bu konuklardan herhangi biri bir kamusal alanda ifade etmiş olsaydı bir soruşturmaya maruz kalacağı kesin olduğu gibi belki bir gözaltına da maruz kalabilirdi. Ben parti içerisindeki arkadaşlara diyorum ki iktidarın kontrolünde yürüyen süreçlerde biz görüş açıklamada biraz temkinli olmalıyız. Çünkü öyle bir tarzda gidiyor ki biz en doğrusunu söylediğimizde bir anda maksimalist bir yerde kalabiliriz.
You have time, unfortunately, and this is a question you have to ask from someone P K K.
İktidar bir anda öyle bir adım atar ki biz geride kalırız, minimalist bir fotoğraf veririz. Yeni anayasa sürecinde bizim meclisimizin iç tüzüğüne göre iki yüz milletvekilinin imzasıyla meclise bir teklif sunulması gerekir. Bugün bunu tek başına yapabilecek tek parti AK Parti'dir. AK Parti meclis başkanlığına iki yüz imzayla nasıl bir anayasa değişikliği yapmak istediğini ortaya koymadığı müddetçe bizim yapacağımız bütün bir tartışmalar bir fikri egzersizden, bir beyin fırtınasından öteye gitmeyecektir. Deva Partisi'nin duruşunu size ifade ettim ama e, bunları tabii ki biz son güne kadar savunacağız, ifade edeceğiz. Biz o iki yüz imzayı tamamlayıcı e, kişilerden biri olamayız ama iyi bir metin gelirse ve bu metin kendi içinde bu bir tuzakları içermezse, geçmişte AK Parti'nin başarıyla yürüttüğü en önemli e, taktiklerden biri şu oldu. E, on güzel maddenin yanına bir ya da iki tane sırf onları, iktidarlarını ve iktidarlarının dozajını ilgilendiren maddeler koyarlar ve muhalefeti iyi olan dokuz ya da on madde nedeniyle pakete angaje olmak zorunda bırakırlar.
O tuzaklardan biri e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yeniden seçilmesine imkan verecek bir değişiklik mesela e, görüyor musunuz?
Ya şöyle bir kişinin yeniden seçilme ihtimalini tuzak olarak ifade etmek doğru bir kelime tercihi olmayabilir ancak biz son seçimde aday, Sayın Erdoğan'ın adaylığının da anayasaya aykırı olduğunu düşünüyoruz. Biz iki bin on üçte ilk kez seçildiğini, iki bin on sekizde ikinci kez seçildiğini, iki bin yirmi üçte tekrar seçilebilmesi için meclisin bir karar alması gerektiğini savunuyorduk. Bu yönde Yüksek Seçim Kurulu'na da dilekçe verdik, başvuruda bulunduk. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara göre eğer iki bin yirmi üç seçimi ikinci seçim ise, ki benim eleştirdiğim bir noktada C H P'nin de bu yönde bir söylemi var, Yani buyurun bir yıl içerisinde meclisten karar alarak yeni bir seçim yapalım, sizi de aday gösterelim, aday olabilmenizi sağlayalım şeklinde. Bu e, iki bin yirmi üç adaylığının da hukuka uygun olduğunu onaylamak anlamına gelir. Tabii ki devlete tarihte görünmediği kadar egemen bir iktidarın kendi amaçları doğrultusunda Yüksek Seçim Kurulu'ndan ve Anayasa Mahkemesi'nden karar çıkartması mümkün. Biz de bunun bir e, yasal anlamda bir meşruiyet tartışması yaratmaktan kaçınırız. Ama hukuki anlamda bunun meşruluğunu her zaman tartışırız. Dolayısıyla evet, böyle bir anayasada e, olası bir girişimde şimdi iki senaryo var. E, bir, DEM Parti'nin e, ikna edilerek meclis kararı sürecine dahil edilmesi, iki anayasa değişikliği. İkinci senaryoda da DEM Partisi üyeleri yeteri kadar oy vermeden o anayasa değişikliğinin meclisten geçmesi mümkün değil. Dolayısıyla ben şu aşamada bu sürecin ilişkili olarak da e, Sayın Erdoğan'ın bir kez daha seçilme isteğinin dışında motivasyonlarının olduğunu düşünüyorum. E, hem Bahçeli hem Erdoğan açısından seçimden henüz bir buçuk yıl sonra bu kadar riskli bir alana, bu kadar e, özgüvenle ve cesurca girmenin sadece bir kez daha seçilme ihtimaliyle yargılanıyor olmasını doğru bulmuyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Kurt, tekrar hoş geldiniz. Ee,
Merkezine teşekkür ederek başlayalım.